Merhaba değerli hobidaşlar. Yine bir atış videosuyla birlikteyiz. Bugün atış yapacağımız tüfek Barak 36. 17'li şarjörün nasıl çalıştığını göstereceğim size. Kullanacağımız mühimmat YAF, kırmızı kovan, tek kurşun. Evet, hedefimiz 25 metre uzaklıkta. Çelik Hardox hedef. Yaklaştırayım. Evet. Kar çok fazla olduğu için adeta hedefimiz kara gömülmüş durumda. Şimdi atışımızı gerçekleştireceğim. Evet. 17'li şarjörü bu hava koşullarında gördünüz arkadaşlar. Mekanizma geride kaldı. 17 atışımızın 17'si de hedefte. Birazdan yakından göreceğiz. Evet, tripodumuzu alıp atışlarımızın hepsi tam isabet.
Keyifli seyirler diliyorum. Takipte kalın.